Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte boynumuzdan ip geçirme sihirbazlığı yapacağım.
Emin muhtar oraya geliyor. Kalsın Ayşe. Buradayım zaten, hayvanlar buradan geliyor.
Bu videoya 15 like gelirse bu sihirbazlık nasıl yapılır size öğreteceğim arkadaşlar ve videomuza geçelim.
Ne? Vallahi götürmüşler dışarı. Ahırlarına bağladım.
Önce arkadaşlar şöyle.
Yok, oraya yaklaşma. Oraya bağlarım en azından toprak yeri temiz. İki gün bağladım derken. Çocuklar da burada ya, evinen çocuklar da denizde.
Evet arkadaşlar, tekrar gösteriyorum.
Ahıra bağlılar değil mi?
İyice bakın bence.
Ben temizleyeyim bari.
Şöyle.
Emin iki kişi gördüm daha kötü kuduruyor. Ya.
Arkadaşlar böyle işte şu.
Tekrar buradaydı dünden beri. Babası geldi aldı götürdü. O günleri aldı gidi kaldı.
Arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar.
Evet.
Videoma abone ve yandaki zile basmayı ve size bildirim gelmesin her videomda unutmayın arkadaşlar.
Kaldı. Bir gün kaldı. Başka beraber doktora gittiler.
Evet, görüşmek üzere.